Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda gelir gider takibi yapabilmeniz için geliştirmiş olduğumuz basit, kullanışlı bir e, Android e, yazılımı tanıtmaya çalışacağım. Sitemizden bu uygulamaya ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Ücretsiz olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. E, şurada işlem tiplerimiz var. Genel, yiyecek, ulaşım, maaş, eğlence, fatura ve diğer gibi. Bu kısımdan da tarihinizi seçebiliyorsunuz. Şurada artı, aşağıda artı işaretine bastığınız zaman sizden yeni işlem için bir açıklama istiyor. Örnek e, misafir yemeği diyelim. İşletmemiz bazından baz alalım. bin iki yüz T L. Bu nedir? Bir giderdir. Ekle dediğim zaman bin iki yüz T L giderimiz e, burada hasıl oldu gördüğünüz üzere. Bunu sadece gider için de kullanabilirsiniz. Sadece gelir için de kullanabilirsiniz. İkisini bir arada gelir gider olarak da kullanabilirsiniz. Örnek bin iki yüz T L bizim bir masrafımız oldu. Tekrar şuradan artı işaretine basıp yapmış olduğumuz herhangi bir işten kazancımızı yazalım. Yapılan iş kazancı diyelim. Bu da beş bin T L olduğunu varsayalım. Bunun da gelir olarak eklediğimiz zaman e, gördüğünüz üzere arkadaşlar burada kasamızdaki bakiyemizi de sistem bize göstermekte. İstatistikler tarafına geldiğiniz zaman da toplam gelirinizi, toplam giderinizi, işlem sayınızı ve aşağıda hangi kategorilerde ne kadar işlem yaptığınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde basit, kullanışlı, amaca hizmet eden bir uygulama geliştirdik. Kullanıcılarına ücretsiz bir şekilde hayırlı uğurlu olsun.